Aslında yatırımdan söz düşmüşken <laughs> e, yatırımdan söz düş.
Ben küçük bir mikrofon yemek istiyorum.
Ben de bananımı yiyebilirim.
Tabii ki, tabii ki.
Ha, ben de muzumu yiyebilir miyim?
Kendimize.
Bananımı değil de muzumu yiyebilirim.
Bananı da anlayabilir seyircilerimiz yani.
In, işte bilingual Turkish people can understand.
Yes.
May understand, let's say.
Ah, they, they gotta, they gotta know English as well, eh?
Uh-huh. But maybe it's not English. The second choice most probably is Kurdish.
Hmm.
But <laughs> uh, no offense, no offense, we love you. Anyways, uh, ben aslında sosyal medyada dolaşırken şöyle bir videoyla karşılaştım. Bir kadın işte ekonomiyle ilgili e, durmaksızın tavsiyelerde bulunuyordu ve bunun hepsini bir Reels'ın içine sığdırmayı nasıl başardı anlamadım onu da. E, şunu öğrendim. Herkes işte on sekiz yaşına vardıktan sonra artık küçük küçük yatırımlar yapmak zorunda. İşte borsaya girmek zorunda. Nasıl isterseniz. İşte insanlar ya da işte yatırımcılar, gençler önce fonlara mı yatırım yapmalı yoksa hisse senetlerine mi? Hangisi daha iyi bir seçim ve fon ne demek? Daha yeni hisse senedini öğrendim. Bitcoin'i daha yeni anladım. Fon ne demek?
Bilsek hazırlıklı geldik ya. <laughs> Bu da azıcık bir besin gibi yapmak istedim. Hmm. Şimdi bu fondur. Hisse senedidir. Şimdi A K P'li bir iktisatçı gibi. Kendimi bulup öyle geleceğim. Hmm. Neyse. Ee, şöyle. Yatırım fonları ondan herhalde.
Yavaş Yavaş
Hı? Hı. Ve hisse senetleri. Hisse senetleri dümdüz. Borsa dendiği zaman alınması ilk akla gelen. Ee, bu nedir, nasıl oluyor onu anlatayım. Şirketin hisseleri aslında temelde. Şirketin işte değeri kaç gözüküyorsa onun şirketin büyüklüğüne göre tabii bir hisse senedi milyonda biri de olabilir şirketin tüm değerinin, işte yüz binde biri de olabilir bilmem ne.
Biraz üstü
Sen işte belirli bir hissesini alıyorsun şirketin. Normalde zaten böyle Apple'da falan atıyorum bin dolar yatırsan bile milyonda bir hisse alıyorsun gibi. Yani öyle iki bin tane hisse aldım tamam falan şirket benim olayları olmuyor genelde.
Anladım.
Zaten olmamasına da çalışılıyor.
Hı hı.
Neden? Ha neyse. İşte onları alıyorsun, şirket değerlendiği zaman senin de hissenin değeri de yükselmiş oluyor. İşte şirket değerden düştüğü zaman falan filan. Ee, hisseleri almak için teknik analizler var. Hissenin grafiğine bakıyorsun. Dolar e, T L grafiği gibi yani birebir aynı tipte bir grafik. Bakıyorsun işte bir yükseliş trendi varsa al diyor, düşüş trendi varsa bilmem sat diyor. Ayısı da öyle, boğası öyle. Biraz öyle terim olaylar, onları geçiyoruz. Hisse senedi bu yani kısacası.
Neden? Hisse senedi işte bin dolarda yatırsan, on bin dolarda yatırsan yüzde bir falan etmeli. Yani neden kolayca bir şirketin hisselerinin çoğuna sahip olamıyoruz? Şimdi bu hisselerin değerinin artması ve azalması niye göre? Temel iktisadi şey talep, arz. Bir hisseyi herkes satıyorsa, çoğu kişi o hisseyi satıyor şu an.
Hı hı. Hı hı.
Normal olarak normal dünyada da ne düşünürsün yani bir şeyden herkes kurtuluyorsa demek ki bu kötü bir şey, ben de satayım.
İşte kötü.
Yani satıyorsan ama birisinin alması lazım ya. O kişi de mal değil ya, görüyor bunu herkesin sattığını, kötü bir şey.
Evet.
Neden alsın? Ondan dolayı onun işte fiyatı da düşüyor. Çünkü sen onu normal fiyatla satamazsın.
Anladım.
Aynı zamanda tersi de herkesin de aldığı şeyin, e, hissenin fiyatı yükselmeye doğru gidiyor. İşte orada bir e, psikolojik bir şey aslında bir yandan. Bir yandan işte bilimsel şeyler olan, e, backup olan falan böyle bir sistem. Aynı kişi işte bin tane hisseyi aldım, hepsi bende olan da bu sebepten dolayı yapamaz. Çünkü öyle bir durum var ya, işte herkesin aldığı şeyin değeri yükseliyor. Düşün ki mesela tüm şirketin toplam değeri bin dolar. Senin de beş yüz doların var mesela. Zart diye şirketin tüm satıştaki hisselerin yarısını aldığın zaman sen alıyorsun ama sen marketin çok büyük bir kısmısın ya şu an.
Hı hı.
Çoğuna yüzde ellisini alabiliyorsun tarzı.
Hı hı.
yüzde yirmi çıkmışsa mesela yüzde onunu alabiliyorsun tarzı. Fiyat ister istemez yükseliyor. Herkes de alıyor, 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 alıyor. Fiyat yükseliyor. Yükselmesini sen temin edebiliyorsun çünkü her şeyi alıyorsun. Bir anda da zart satıyorsun hepsini. Çok yüksekten, e, düşükten aldın, sonra çok yüksekte sattın ya. Fiyatlar çok düşüyor sen hepsini sattığın için. Sen hepsini yüksek fiyattan sattın, orada fayda alıyorsun falan.
Sen zengin oluyorsun.
Herkes aynen.
Fiyatlar iniyor.
Onun işte e, karşısına almaya çalışıyor tüm borsalar.
Hı hı.
Hatta onu bilerekten yapmak diye bir şey de var. Nasıl oluyor tam olarak bilmiyorum. İşte şey gibi düşün. Jeff Bezos'la Elon Musk konuştular. Lan kolayı alıp batıracağız tarzı yapılabilir yani.
Ha, güzel.
Öyle şeyler yaptığın zaman, e, spekülasyon yaptığın zaman, o spekülasyon da değil, spekülasyon aslında biraz daha e, legal olan, onun işte illegal olan yani öyle kanunsuz derecede sen borsaya.
Aynen. Mafya gibi.
Aynen. Normalde baktığın zaman yapılabilir bir şey ama öyle bir kural koymuşlar ki oynanmasının zevki olsun. Yoksa sadece en zenginler durmadan zart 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 arttırırlardı. Manipüle edemeyesin. Ha öyle hatırladım onu. Yatırım fonları hakkındaysa e, bir şey bilmediğim için konuşmayacağım.
Aha.
Ben borsa hakkında geniş bilgiye sahibim. Yatırım fonları hakkında üçten beşten fikrim var. Öyle şeylere de insanların önünde konuşmak inanılmaz derecede saçma geliyor yani.
Evet. Bunu da Türk izleyicilerimiz kulağına küpe etsin.
Hani hiç öyle öyle bir understand, öyle bir şey yok. Ha, cidden ama yani halkın kafasında öyle bir sistem yok. Mesela bilmediğim bir şey olabilir. Bu işte biraz aydın kitlede var. Tamam, benim bilmediğim şeyler olabilir. Ama bilmediğim şeyi konuşamam. Bak, bunun olduğunu görmedim.
Evet. Çok doğru.
Bu hiç yok.
Evet.
That is insane.
Bilmediğim şey hakkında fikre sahip olmayabilirim.
Aynen. Ve en e, baktığın zaman iyi üniversitelerde tahsil alıyoruz. Şu an üniversitelerimizin ismini söylemiyoruz.
Reklam olmasın.
Ee, bir tane üniversite seçimleri turu çekelim mi? İşte gidiyoruz falanca üniversiteye gidiyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Gelin, burası çok eğlenceli.
Arkadaşlar buraya gelmeyin, buradakilerin hepsi peysen falan.
<laughs> Aynen öyle karma karışık. Ee, Bilmiyorum, bir noktada insanlara yol gösteren birisi. Öyle bir influencer olma hedefim var.
Tabii influencer zaten o.
Her şeyi biliyorum. Bu üniversiteye gidin.
Her şeyi biliyorum da.
Herkes kokoreç yiyecek.
Aa. Aha, sen dictatorship istiyorsun.
Benim influencer değil mi o? Yani.
Ha, tekelcilik diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Söğüş diyorum. Aa, burada bir muscle çıkmış. Neden olabilir?
Muhtemelen. <laughs>
Bu mu? Aa. Aa, hep. Oha. Çok ilginç. Burada küçük muscle.
Oynat bakalım.
Oynatamıyorum da daha.
Elini şöyle şöyle yap işte.
Şöyle. Ha.
Evet.
Ya, o var zaten de şimdi burada bu ikiye ayrılması falan azıcık gözüküyor.
Aynen. Ben, ben de böyle katmanlı. Aa, bura niye böyle parmak izi gibi?
Aha, benim, ha burası şey ya. Büyük ihtimal küçüklüğümde kesmişim falan yani.
Ay hatırlamıyorsun bile.
Ya ben milyon defa elimi ayağımı kestim ya. Çok fazla.
Hı.
Bir noktadan sonra çok. Ha, her neyse daha belə. İndi normalni özümüz söhbət eləyək də.
Biliyorsun. Çayın alı halıyı.
Bunu tamaşaçılara çay gətirim onda.
Çay oldu ki ama.
Olmuş olar.
Yok e.